Yağmurun oluşumundan bahsettim ya. Ne oluyordu? Isınan, güneşin vurduğu ısıyla denizlerdeki, göllerdeki sular ısınıyordu ve gökyüzüne ulaşıp buhar, e, bulut oluşuyordu. Şimdi siz burayı deniz olarak, göl, nehir olarak düşünün. Şimdi göreceğiz bakalım yağmur nasıl oluşuyor. Bakın buhar şu an, şu an buhar çıkıyor çocuklar, bakın.
Ama geri Evet.
Şu an buhar çıkıyor ve birazdan yağmur olacak.
İlk önce oradan.
Bakın su zerreleri, su zerreleri oluşuyor.
Ne zaman yağmur olur?
Şöyle hemen biraz daha şöyle, imkanımız bu kadar olduğu için. Bakalım. Evet, birazdan yağmur yağacak.
Evet. Yes. Yes.
Şöyle size hemen hızlıca su damlalarını göstereyim.
Yağmur güzeldir.
Bakın. Görüyor musunuz?
Evet.
Isınan sular buharlaştı.
Ben göremiyorum. Göremiyorum ben.
Görebiliyorsundur artık.
Canım.
Isınan sular buharlaştı. Herkes görüyordur. Buharlaştı, elini sürme. Buharlaştı.
Ben
Gökyüzüne çıktı. Gökyüzünde bulut oldu.
Ben bakamadım.
Ve birazdan soğuyunca ve birazdan soğuyunca yağmur olarak yağmur olarak akacak.
Ben görmedim. Göremedim.
Hemen şöyle tekrar yapıyorum.
Birazdan yağmur olacak okulda.
Ama ben izin vermedim. Böyle yaptım ben.
Evet, çok heyecanlıyız.
Okulda yağmur olacak.
Ya yine yine sokmaya çalıştım. Ben böyle yaptım lazım.
Evet.
Hadi alttan bakın bakalım, izleyin.
Oo, İnşallah.
Yağıyor mu çocuklar?
Ay,
Görüyorum ki.
Birazdan yağacak çünkü elime geliyor. Güneş çok ısıttı bizim sularımızı.
İnşallah. İnşallah.
Şöyle yapayım biraz.
Hmm, ne zaman düşecek ya? Hmm.
Kaldırıyorum. Bakın yağmur damlaları yağmaya başladı. Bakın bakın bakın.
Ya.
Gördünüz mü?
Yağıyor.
Evet, yağıyor bakın. Bakın yağıyor. Gördünüz mü tatlım? İşte yağmur hep bak yere akıyor. Yağmur bu şekilde oluşuyor.
Yağmur yağmur yağmur.
Öğrendik mi? Gördük mü? Evet, ne, ne oldu? Güneş suları ısıttı. Sular kızgın oldu. İyice kızdı. Gökyüzüne buhar olarak çıktı. Bulut oldu. Bulutlar soğuyan e, soğuk havayla karşılaşınca pıt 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 aşağıya yağmur olarak döküldü. Bunu da gördünüz. Sıcak su buharlaştı. Soğuk tepsiyle karşılaşınca bakın yağmur olarak aşağıya döküldü.
Biraz var. Ben de.